Herkese merhabalar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. En sonki videomu cumartesi günü yayınlamıştım ve cumartesi gününden beri altında çok önemli gelişmeler oldu. Altın ve gümüşte çok önemli gelişmeler oldu. Bu videoda hem altınla ilgili hem gümüşle ilgili gelişmeleri sizlere, sizlere bahsedeceğim. Bunun haricinde önemli direnç ve destek seviyelerini tekrardan hatırlatacağım. Çünkü bildiğiniz gibi fiyat bir, bir süredir yatay gidiyor ve destek ve dirençler aslında kendi aralarında çok oynamıyorlar. E, F O M C toplantısının tutanakları bugün açıklanı, e, toplantısı bugün aç-, yapılacak ve sonrasında da bir açıklama yapılacak. Aslında herkes çarşamba günü bu toplantının sonuçlarını bekliyor. F O M C toplantısı öncesinde, F O M C açıklaması öncesinde e, son piyasadaki son durumdan bahsedeceğim. Zaten yarın da yeniden bir video çekeceğim. Bu da toplantı sonrası olacak. Şu anlıkta hani biraz shift değişiklikleri falan olduğu için kendi özel hayatımdan dolayı iki günden beri video yayınlayamadım ama e, bugünden sonra tekrardan günlük videolarımıza devam edeceğiz. Şimdi öncelikle e, cumartesi günü biz iki bin üç yüz doksan seviyesinin altındaydık. Altında. iki bin üç yüz doksan seviyesinin altında olduğumuz için ben ne diyordum? En fazla hani iki bin üç yüz seksen yedideyiz. iki bin üç yüz doksandan geri dönme ihtimali var. Çünkü iki bin üç yüz doksan çok önemli bir destekti. Bu direnç haline geldi. Üstüne atarsak iki bin dört yüz otuzlara kadar gidebiliriz. Üstüne atamazsak tekrardan iki bin üç yüz ellilere, hatta iki bin iki yüz seksenlere kadar geri çekilebiliriz. Ancak piyasa şu anlıkla iki bin üç yüz doksanı hiç umursamadan kırdı. E, iki bin üç yüz doksan beşe gelip böyle bir fake yapıyormuş gibi iki bin iki yüz seksenlere geri döndü. Orada bir şaşırtma yaptı. Ancak bugün itibariyle iki bin üç yüz doksan kırıldı ve e, üzerinde kapanış dün yapıldı ve şu anlıkla iki bin dört yüz on altı seviyesinde ons fiyatı. Ons fiyatı iki bin dört yüz on altıda. Yani bir sonraki direncimiz artık iki bin dört yüz otuz. Piyasa peki neden bunu fiyat? Peki piyasa neden böyle yükseldi? Piyasa neden bunu fiyatladı? Bundan bahsedelim biraz. Ee, bugün F O M C toplantısında e, bugün herhangi bir faiz indirimleri falan beklenmiyor. Yani bu ay herhangi bir faiz indirimi beklenmiyor. İlk faiz indirimi Eylül'de bekleniyor. Ancak Powell'ın konuşmasında piyasa e, olumlu, güvercin mesajlar verilmesini bekliyor. Bu yüzden de piyasalarda birazcık daha, özellikle emtia tarafında birazcık daha olumlu bir seyir var. Bunun sebebi bu. Eğer Powell beklentileri karşılarsa yatayda devam ederiz. Powell beklentilerin ötesinde bir açıklama yaparsa iki bin dört yüz otuz rahatlıkla kırılır. Powell daha şahin bir açıklama yaparsa iki bin üç yüz doksanlara geri çekilme, belki iki bin üç yüz doksanın da aşağı yönlü kırılmasını göreceğiz.
Yani vadeli işlem piyasalarında zaten böyle hareketli günlerde işlem alınması gerçekten de çok riskli bir harekettir. Ancak uzun vadeli pozisyonu olanlarda sonuçta mesela altında benim uzun vadeli, benim altında yok ama gümüşte var. Gümüşte uzun vadeli pozisyonum var. E benim gümüş bir hedefim var. Bunlardan daha önce e, şeylerde bahsetmiştim. Hani analistlerin ortalama fiyat hedeflerini. E var. Yani sonuçta ne oldu? Bu fiyat e, düştü diye ben bu hedefimden vazgeçmeyeceğim. Yıl sonuna kadar zaten faiz indirimleri var. Yıl sonuna kadar her şey yolunda gidecek. Ben anlık böyle e, teklemelerde, düşüşlerde de pozisyonlarımı bozacak değilim. Aynı şekilde Bitcoin'in özelinde de baktığım zaman Bitcoin önemli bir dirençten döndü. Bitcoin'i altından oranla yorumlamak için söylüyorum. Önemli bir dirençten döndü. Zaten altın düşerken Bitcoin'e düştü. E, toparlaması e, aşamasında Bitcoin'de mesela ama bugünkü tutanaklardan sonra bakalım neler olacak göreceğiz. Şimdi ons altında bahsettiğim gibi bugün akşam öncesinde çok önemli bir yerde. Ben ilk başlarda piyasa e, iki bin dört yüz altmıştan geri dönerken iki bin üç yüz altmışı kırarken demiştim ki iki bin üç yüz doksan iki bin dört yüz otuz yatayda gitmesini beklerim. Ancak iki bin üç yüz doksan kırıldı ve aşağı yönlü gitti. Şu an biz kararsızlık yerindeyiz. Yani iki bin üç yüz doksan ve iki bin dört yüz otuz arası kararsız bir bölge. Ne yükseleceğim diyor, ne düşeceğim diyor. Bugün biz buna karar vereceğiz. Yani bu F O M C toplantısından sonra, açıklamadan sonra, Türkiye saatiyle dokuz buçuktan sonra biz buna karar vereceğiz. Bakalım merakla bekliyoruz. Acaba piyasa nereye gidecek? Tabii uzun vadede hedefler zaten belli ama kısa vadede hedefler nerelere gidecek? Bunları göreceğiz. Gram altın iki bin beş yüz onlara kadar, iki bin beş yüz on üçe kadar düşmüştü. Şu an gram altın iki bin beş yüz yetmiş dört seviyesinde. iki bin altı yüz kırklardan ellilerden iki bin beş yüz on üçe kadar düştük. Ee, bir iki bin beş yüz yetmiş dörde geldik. Tabi buralara gelirken e, doların da birazcık katkısı olmaya başladı. Dolar da artık gıdım gıdım hareketlerine devam ediyor ve şu an ben bu videoyu çekerken otuz üç on iki e, liradan işlem görüyor bir dolar. Yani gayet yükselişlerine ufak ufak devam ediyor. Zaten analistlerin çoğunun yıl sonuna kadar otuz altı ile otuz sekiz dolar lira aralığı bir hedefi var dolar T L bazında. O yüzden de şu anlıkta herhangi bir sıkıntı yok. Yani dolar T L bacağı zaten düşmeyeceği için ufak ufak yükselişlerine kaldığı yerden devam ediyor. Bu da zaten gram altını, gram altın tutanları destekliyor. Şimdi e, gümüşe dönelim. Gümüşte de yirmi sekiz yetmiş seviyesine geldik. Aslında altından ziyade burada gümüş bence çok önemli. yirmi altı dolar seviyelerine kadar gelmişken yirmi altıdan tekrar pardon yirmi yedi dolarlardan tekrar yirmi sekiz seksenlere çıktık. Gayet yüzde beşlik bir yükseliş yaptı. Buralara kadar çıkacağı zaten yirmi sekiz seksende bir direnç olduğundan bahsediyorduk. yirmi sekiz seksendeki direnç Çok kritik bir direnç. Bunu hani ben sadece ben bulun, hani ben kendim söylüyordum zaten uzun zamandan beri hem destek hem direnç olarak burayı. Ama yani başka analistlerde de gördüm böyle e, bu işi yıllarını vermiş insanlarda da gördüm. Onlar da yirmi sekiz sekseni çok önemli olarak görüyorlar. Aynı şekilde yirmi sekiz seksenin üzerinde kalıcılık sağlamadan, ya ben şu an açıkçası gümüşte short açmamak için, biraz vadeli piyasalara bulaşmak istemediğim için bir şey demiyorum ama yani gümüşte short açmamak için kendimi zor tutuyorum. yirmi sekiz yetmiş seviyesinde hani yirmi sekiz seksen, yirmi dokuz stoplu falan çok güzel bir short denemesi yapılabilecekmiş gibi. Dediğim gibi burada da piyasa güvercin bir açıklamada bulunursa yirmi sekiz seksen sağdan geçilir ve artık otuz yeni zirvelere doğru belki hareketlenmeler başlayabilir gümüşte. Ancak yirmi sekiz seksen burada çok direnç. yirmi sekiz yetmişte zaten şu an buralardan e, zaten bu hareketli günlerde ben vadeli işlemlere bulaşılması desteklemem. Ben bulaşsaydım buna bulaşırdım açıkçası. Ama biraz vadeli piyasalara ara vermek istiyorum. Daha spot yatırımlar yapıyorum. Bu yüzden de buna çok bulaşmayacağım. Ama yirmi sekiz yetmişten de aşağılara düşer zaten. Yani yirmi altı dolarlara kadar bir düşme potansiyeli de var. Ama şu an bir dirençte. Gümüş çok kritik bir yerde. Ama dediğim gibi bunların hepsinin kilidi bu akşam açılıyor. Bu akşam hepsini göreceğiz. Zaten yarınki videoyu da yayınladığımda yarınki videoda da yeni güncellenmiş hallerini artık göreceğiz. Bunun haricinde e, gram gümüşte de otuz buçuk liralara kadar geldi. Şimdi otuz otuz üç aralığındaydık. Gram gümüş olaraktan tekrar bu aralığa geldik. Bu otuz liraları aşağı, aşağı yönlü kırmıştık. Şimdi tekrardan otuz lirayı yukarı yönlü kırdık ve gram gümüşte şu an seyir daha olumlu ve hareketini sürdürüyor. otuz üç lira, liralara kadar gidebilir. Ama burada şu an gümüş bu dirençten e, geri dönerse e, otuz liranın altına ne kadar sarkabilir bilmiyorum ama dolar T L bacağı, bacağı her zaman için destekleyici olacaktır diye düşünüyorum. Bunun haricinde e, dediğim gibi çarşamba günü, yani bugün akşam dokuz buçukta F O M C e, toplantısı sonrasında, bu şey sonrasında e, Powell açıklamalarda bulunacak. Powell'ın bu açıklamalarına göre piyasa kendisine şekil verecek. Powell ya beklentiler dahilinde bir açıklama yapacak ve yıl sonuna kadar üç faiz indirimi şu anda fiyatlanıyor. Bu seyirde bir açıklama yaparsa Powell, e, piyasa bunu olumlu olarak yorumlayacağını düşünüyorum. Ama e, bu seyirde yapmazsa, yani e, daha şahin yaparsa piyasalar tekrar bir düşüş dalgası gelebilir. Daha da güvercin yaparsa tekrar yükseliş yapabilir. Geçen bir analiste e, dinlemiştim. Bence güzel bir açıklama. Piyasada faiz indirimlerinin hangi sebeple yapılacağından bahsetmişti. İki sebep var. Biri gerçekten de bence çok önemli. Burası önemli bir nokta. Faiz indirecek Powell. İlla ki indirecek. Ama hangi sebeple indirecek? Bunlardan birincisi gerçekten de diyecek ki biz enflasyon hedefimizi tutturuyoruz. Enflasyon her şey yolunda. Biz enflasyon hedefimizi tutturduğumuz için faiz indiriyoruz.
Bu piyasaların en çok motive olacağı, en çok boğa dönemini yaşayacağı şekil. Çünkü her şey yolunda. Diğeri de artık ekonomi zorlanıyor, işsizlik artıyor, şirketler kötü durumda, bu yüzden faiz indirimine geçiyoruz. Bu çok kötü bir senaryo. İlk başta iyi gibi göz-, gözükebilir ancak resesyon senaryosu. Resesyon senaryosu olduğu için de haliyle, e, fiyatlamalar belki altın o kadar etkilenmez. Altından yana bir sıkıntı yok ama özellikle Amerikan borsaları nazarında çok kötü bir etkisi olacaktır. Şimdi, e, altın ve gümüşe bakarken Bitcoin'e de bakmak istiyorum ben. Bitcoin'i de biraz yorumlamak istiyorum. Bitcoin'de, e, neden e, ben altın videolarımı yapıyorum? Bu videoların, e, genel amacı altın ama altını anlamak için başka emtialardan, başka ürünlerden de faydalanıyoruz. Mesela gümüşü neden yayınlıyoruz? Altını daha iyi anlayabilmek için. Çünkü birazcık korele gidiyor. Ya da ne bileyim Bitcoin'den bahsediyoruz. Amerikan borsalarının aslında hepsinde de altını daha iyi anlayabilmek için. Bitcoin'de altmış dokuz binlerden yetmiş bine kadar çıktı. Onun bir alçalan trendi vardı. Tam trendi dört saatlikte değdi ve kendisini geri attı. altmış beş bin beş yüzlere kadar, üç yüzlere kadar geldi. Şu an altmış altı bin seviyelerinde. Ee, şu an için insanların söylediği bir şey var. Hani Bitcoin'in altmış beş bin üç yüzlere kadar gelince dediler ki analizi altmış altı bin çok önemli bir destek. altmış altı bin kırılırsa yanarız, biteriz. Ben böyle düşünmüyorum Bitcoin özelinde. Bitcoin yirmi günlük, elli günlük, yüz günlük, iki yüz günlük tüm ortalamaların üzerinde. Benim dikkate aldım. Herkes farklı ortalamalar göze alır ama ben en önemlisi en kısa vadede yirmi günlük ortalamadır. Bitcoin bunun üzerinde. O uzun vadede iki yüz günlüktür. Bunun da üzerinde. elli günlüğün de üzerinde zaten. Hepsinin üzerinde. Haliyle Bitcoin için ve bunlar altmış altı binde de değiller. Yani altmış dört altmış beş bin seviyelerindeler en yakını. Ee, Bitcoin'de, e, en yani ilk olaraktan bu yirmi günlük bile kırılmadan ben olumsuz bir görüşte bulunmak istemiyorum. Bitcoin şeyinin aksine, e, nasıl söyleyeyim, altının aksine önemli dirençlerin üzerinde yükseliş potansiyeline şu anda sahip gibi gözüküyor. Ama ne zaman ki elli günlük falan ortalamasının artık altmış üç binlerin ya da iki yüz günlük ortalaması olan seviyelerin altına gelirse o zaman farklı bir seviye var. Ancak şu anda tabii, e, bugün akşamki toplantıda Bitcoin'i etkileyecek. Tüm piyasalarda olduğu gibi. E, şu an Bitcoin'de olumlu olduğumuz için altına da bunun olumlu bir etkisi olabileceğini düşünüyorum. Ama bir bekleyeceğiz. Yani ben hala daha uzun vadeli yatırımlarımı bugün eklemeler yaptım. Öyle söyleyeyim. Ama tabii uzun vadeli yatırımlarımı yaptım. Sıfırdan yeni pozisyon açmadım. Ya da tüm paramı, ben zaten yatırımlarımda söylüyorum. Ben tüm paramı bir anda sokmanın ne kadar zararlı bir şey olduğunu görüyorum. Gördüm. Bu yüzden de böyle bir şey de yapmayacağım. Ee, açıkçası Başka ne var diye düşünüyorum, toparlıyorum. Aslında bugün ne söylesek belki akşama doğru bu birazcık geçerliliğini yitirebilir. Biz bakalım, akşamki toplantıyı bekliyoruz. Yarın tekrardan aynı saatlerde video yayınlarım. Yarın zaten izin de günüm. Böyle detaylıca uzun uzadıya da anlatırız. Bakalım, aslında bir planım daha var. Akşam en azından belki yarın akşam bir canlı yayın denemesi yapabilirim. Malum kameram falan artık daha güzelleşti. Ee, ikinci cihaz falan bir şey de var. Bir şekilde bakabiliriz belki. Bir canlı yayın yapabiliriz. Ee, ama bakalım işte zaman ne gösterecek. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Merakla bekliyoruz. Uzun vadeli yatırımlarda zaten bir sıkıntı yok ama Powell'ın söylendiği gibi olursa gayet de yeşil günler göreceğiz gibi duruyor. Ee, ama birazcık daha sert açıklamalar yaparsa kötü günler bizi bekliyormuş gibi de görüyor. Tekrardan teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorumlarda fikirlerinizi belirtmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda yani yarın görüşmek üzere.